Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Başlıkta da gördüğünüz gibi son zamanlarda edebiyatından pek çok kitaplar okuduğum Azerbaycan edebiyatına konuk oluyoruz bugün. Ve elimde gördüğünüz bu harika kitapları size birazdan önereceğim. O yüzden bu videoyu dikkatle ve gerçekten yeni kitaplar keşfetme isteğiyle izlemeyi unutmayın. Öncelikle bu videoyu izleyenlerden bir ricam olacak. Eğer ki bu videoyu izleyenlerden kanalıma abone olanlardan biri değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Çünkü bu benim için çok önemli. Ama özellikle de Azerbaycanlı takipçilerimden de bir ricada bulunmak istiyorum. Onlar da elbette abone olsunlar fakat bu videoyu da lütfen Azerbaycanlı arkadaşlarınıza ya da bu tür kitaplarla, edebiyatla ilgilenen arkadaşlarınızla paylaşırsanız hem benim kanalıma destek olmuş olursunuz hem de bu birazdan size önereceğim harika Azerbaycanlı yazarları ve kitapları da daha çok okunmasını sağlamış oluruz diye düşünüyorum. O yüzden lütfen bu kanala desteğinizi göstermekten çekinmeyin. Aslında benim Azerbaycan edebiyatı okuma sebeplerinden bir tanesi, biz e, farkında mısınız bilmiyorum ama aynı coğrafyada yaşıyoruz, aynı gökyüzüne bakıyoruz. Neredeyse hani dillerimizin e, çoğu şeyi birbirine benzer fakat ne yazık ki birbirlerimizin edebiyat ve sanatına biraz uzağız. Evet, Azerbaycanlı arkadaşlar e, Türk sanatı ve Türk edebiyatına çok yakınlar fakat biz maalesef ki, yani ben kendi çevrem için söylüyorum, Azerbaycan edebiyatı ya da sanatıyla ilgilenen hiç e, yani etrafımda bir takipçi göremiyorum ya da ben de ilgilenmiyordum. Ama bunu bugün artık bitirmek istiyorum arkadaşlar. Bu videoda önereceğim kitapları eğer bir iki tanesini de olsa okursanız emin olun ki kendinize güzel kitaplar katacağınızdan hiç şüphem yok. Azerbaycan edebiyatına başlamak için size önereceğim ilk kitaplardan bir tanesi arkadaşlar Mirze Elekber Sabir'in Hophopname adında bir kitap olacak. Ben bunu aslında çok tesadüf eseri keşfettiğimi söyleyebilirim. Bir gün işte Kadıköy'de Sahaf Festivali oluyordu. Ben de orada işte böyle kitapları araştırayım, yeni kitaplar falan neymiş şeklinde böyle bir araştırma sonucunda böyle bir yazarla karşı karşıya geldim. Zaten Hasan Ali Yücel klasiklerini az çok biliyorsunuzdur hepiniz. Ama ben Mirze Elekber Sabir Hophopname kitabını açıp böyle satırlarına baktığımda gerçekten çok çok sağlam eleştirilerle, e, siyaset ve din insanlarına çok sağlam göndermelerle karşılaştım aslında. Zaten benim Azerbaycan Edebiyatı okuma serüvenimde e, gördüğüm şeylerden, en güzel şeylerden bir tanesi de buydu arkadaşlar. Azerbaycanlı yazarlar sözlerini kesinlikle sakınmıyorlar, kesinlikle netler ve e, hedeflerini biliyorlar. Yani sözleri ve e, açıklamaları gerçekten çok dobra olduğunu düşünüyorum ben Azerbaycanlı yazarların. İşte gördüğünüz gibi Mirze Elekber Sabir'in bu kitabının elli üçüncü sayfasında şöyle bir alıntı geçiyor arkadaşlar. Şehvet kuluyuz, nefisten imdat alırız biz, dindarlarız, günde bir avrat alırız biz şeklinde cümle geçiyor.
Sadece bu değil, e, kitabın neredeyse her yerinde bu şekilde hani riyakarlıkta bulunan, işte insanların arkasından işler çeviren, e, kul hakkı yiyen ama işte böyle insanlara iyi ahlakı öğütleyen böyle dindarların eleştirildiğini görüyoruz. O yüzden ben e, böyle hani Ömer Hayyam'ın Rubailer kitabını, Dörtlükler kitabını biliyorsanız ve onun tarzına alışıksanız aslında onun bir nevi Azerbaycan versiyonu olduğunu söyleyebilirim Mirze Elekber Sabir'in. Hophopname adlı kitabını okuyarak siz de Azerbaycan Edebiyatı'na güzel bir başlangıç yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi size önereceğim bir diğer yazar da bu videoda Anar Rızayev adındaki bir yazar olacak. Bu yazar Azerbaycan çevresinde gayet bilinen ve sevilen bir yazar arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Aslında ben Anar Rızayev'in iki tane kitabını önermek istiyorum size. İlki Akliman adlı kitabı olacak ve Akliman'dan sonra da Beş Katlı Evin altıncı Katı kitabını da önermek istiyorum size. Zaten o kitap Akliman kitabının bir devamı niteliğinde sayılıyor. Ve bu iki kitabı eğer okumak isterseniz bence Tahmine adındaki karaktere daha çok böyle önem vererek okumanızı tavsiye ederim. Çünkü bu iki kitabı okurken ben hep şunu düşündüm. E, Tahmine adında bir hani merkez bir karakter var ve e, Zaur olsun, Nemet olsun, Spartak olsun ya da e, Muhtar olsun, bunun gibi karakterler hep onun etrafında gelişen karakterler oluyorlar. Ayrıca size beş katlı evin altıncı katı kitabından çok güzel bir alıntı söylemek istiyorum arkadaşlar. Lütfen bu alıntıyı iyi dinleyin. Ben hiç kimseyi seni sevdiğim gibi sevmedim ve şimdiye dek hiç kimseye de seni sevdiğimi söylemedim. İşte en büyük hakikat budur deniyor seksen dördüncü sayfada bu kitabın. E, bu kitapta genel olarak biz Tehmine ile Zaur'un ilişkilerini görüyoruz. Ama Akliman kitabında genel olarak Nemet'in hayatına odaklanıyoruz. Yani bu iki kitabı aslında okuyup karşılaştırmalarınızı kendinizin yapmasını tercih ederim. Bu okuduğum alıntıda da aslında çok güzel bir e, mahrem bir sevgi görüyoruz. Yani zaten Anar Rızayev'i benim için Anar Rızayev yapan e, etmenlerden bir tanesi de buydu arkadaşlar bu dediğim kitapları okurken. Eğer gerçekten de sevgi ve aşk temalı kitapları seviyorsanız ve Azerbaycan edebiyatında da bunun karşılığını bulmak istiyorsanız ben size bu Akliman ve Beş Katlı Evin altıncı Katı kitaplarını önermek istiyorum. Mutlaka bu kitaplara bir şans verin arkadaşlar o yüzden. Ayrıca bu kitapları severseniz de Tehmine adında bu kitap için çekilmiş bir film de var arkadaşlar. Bu filmde biraz daha böyle Tehmine ile Zaur arasındaki ilişkinin e, görselleşmiş halini ve daha e, film e, unsurlarına uygun halini görebiliyorsunuz. Filmi de tabii ki de izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bir diğer önereceğim yazar da Celil Memmedguluzade olacak arkadaşlar. Aslında ben bu yazardan iki tane kitap okudum yine. Danabaş Köyü'nün Öyküsü ve Ölüler şeklinde.
Öncelikle biraz böyle Azerbaycan Türkçesiyle kitap okuyabilir miyim konusuna karşı biraz ön yargılıydım. Yani yapamayacağımı düşünüyordum. Ama hayatımda ilk kez, bu videoda da söylüyorum, ilk kez Azerbaycan Türkçesiyle bir kitap okuma şerefine ulaştım arkadaşlar. Bu da Celil Mehmet Gülüzade'nin Ölüler adlı kitabı oldu. Eğer e, anlayacağınızı düşünüyorsanız, bunun için zamanınız varsa e, size Ölüler kitabını önerebilirim. Ama eğer ki anlamayacağınızı düşünüyorsanız ya da bu konuda zamanınız yoksa Danabaş Köyü'nün Öyküsü kitabını da okuyabilirsiniz. Aslında benim için Celil Mehmet Gülüzade'yi önemli yapan şeylerden bir tanesi de insanlar arasındaki bu körü körüne inancı, sorgulamadan yapılan, etrafından gidilen inancı anlatması oldu. Çünkü yarın bir gün bir din üretilse, işte başka bir şey yapılsa ve onun mutlaka müritleri olur demeye çalışıyor aslında Celil Mehmet Gülüzade bize. O yüzden eğer ki Türkçe biliyorsanız, Türkçe okumak isterseniz Danabaş Köyü'nün Öyküsü, ama eğer yok ben Azerbaycan Türkçesiyle kitap okuyabilirim derseniz de Ölüler adlı kitabını okumanızı tavsiye ediyorum. Ve Ölüler adlı kitaptaki İskender adlı karakteri de çok sevdiğimi söyleyebilirim. Hatta buradan Ömer Hayyam'ın Dörtlükler kitabından bahsetmişken size o kitaptan çok güzel bir kısım da söylemek istiyorum. Sen içmiyorsan kınama bari, bırak aldatmacayı iki yüzlüleri, şarap içmem diye övünüyorsun ama yediğin hatlar yanında şarap nedir ki şeklinde bir kısım geçiyor Rubailer kitabının yüz yirmi birinci sayfasında. İşte ben bu kısımla Ölüler kitabını yorumlayabileceğimizi düşünüyorum. Evet, İskender karakterinin elinden de böyle alkolün falan düşmediğini görüyoruz arkadaşlar. Fakat bir köyde hani bir ölünün dirildiği söyleniyor ve bu dirilen ölünün hani gerçek olduğuna inanıp bunu söyleyenin etrafından, peşinden giden insanlar oluyor. İşte İskender'in yaşadığı ve baş kaldırdığı durum da tam olarak bu. İnsanlara sorgulamadan bir şey yapmayın deniyor. Bilgisini öğrenin, ondan sonra bunun peşinden gidin diyorlar. İskender diyor. İşte ben de bu yüzden arkadaşlar Celil Mehmet Gülüzade adlı yazarın da kesinlikle ama kesinlikle okunması gerektiğine inanıyorum. Ayrıca Ölüler kitabına yapılan bir film de var yine, eski versiyon ve modern versiyon şeklinde. Hatta modern versiyonunda bir müzikal bile var yani. Batı sineması tarzında çok güzel bir yapım olmuş. Eğer filmlerle ilgileniyorsanız demin önerdiğim Tehmine filmiyle birlikte yine Ölüler kitabına çekilmiş filmleri de izleyebilirsiniz. Şimdi gelelim Hüseyn Cavid'in İblis adlı kitabına arkadaşlar. Ben İblis adlı kitabı bir cümleyle özetlemek isteseydim modern bir Faust olarak nitelerdim herhalde, özetlerdim. Eğer Goethe'nin Faust kitabı hakkında en azından küçük bir bilginiz varsa Faust genelde insanın madde ile mana arasında kalışını ve içindeki şeytan ve melek yönlerinin aslında ne kadar böyle kutsal bir şekilde anlatabileceğini kanıtlayan bir kitaptır benim nezdimde. İşte ben Hüseyn Cavid'in İblis adlı kitabındaki karakter olan Arif karakterini de aslında böyle görmemiz gerektiğini öneriyorum arkadaşlar. Çünkü Arif karakteri de aslında içinde Dostoyevski'nin hani Karamazov Kardeşler kitabında Ivan Karamazov karakteri vardır ve o kendi içindeki şeytanlarla mücadele eder ya. İşte ben tam olarak Arif adlı karakterde sanki bir Dostoyevski karakterini gördüğümü söyleyebilirim. O yüzden İblis adlı kitabı da Azerbaycan edebiyatında özel bir yere koymak istiyorum. Ama Arif'i Arif yapan yönlerin sadece bu olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü aslında bu kitapta Wolfgang Borchert'in Kapıların Dışında kitabında olduğu gibi militarizm ve savaş karşıtı bir kitap olduğunu da söyleyebilirim İblis adlı kitabının. Çünkü o zamanlarda böyle herkes savaşı savunurken, militarizmin peşinden giderken Arif bunu sorgulayan yegane insan olarak karşımıza çıkıyor. Ama ne yazık ki Arif de aslında içindeki savaşlardan bir türlü çıkamıyor. Zaten böyle olmaz mı arkadaşlar? Etrafımızda her zaman savaşların olduğunu biliriz fakat içimizdeki savaşları hiçbir zaman sonlandıramayız ya. İşte Hüseyn Cavid'in İblis adlı kitabında da tam olarak bunu yaşadığımı söyleyebilirim. Kesinlikle okunması gerektiğini düşünüyorum. Bu videoda son önereceğim Azerbaycan Edebiyatı kitaplarından bir tanesi Söğüt Kemeri, yani yanda gördüğün Söyüdlü Arx kitabı olacak arkadaşlar. Aslında bu kitap yani şöyle İlyas Efendiyev'i de en azından onun tarzını da görmek açısından okumak istedim. Çünkü e, yani çok farklı yazarlar var Azerbaycan Edebiyatı'nda, anlıyor musunuz? Böyle farklı ülke edebiyatlarına, farklı yazarlara ne kadar e, şans verirseniz aslında kendi kitap kültürünüzü de o kadar genişletirsiniz. E, ben size bu videoda bunu amaçlamaya, yani bunu aşılamaya çalışıyorum ve ben bu İlyas Efendiyev'in bu kitabında Nuriye adlı bir karakterle tanıştım mesela ve Nuriye karakterini ben Sevgi Soysal'ın Tanteroza kitabındaki baş karakterle çok bağdaştırdım. Çünkü Nuriye karakteri de aslında kendi başına hayatta kadınlığıyla sadece tek başına yegane durmayı öğrenebilen bir karakter olduğunu düşünüyorum. Ama Nuriye karakterinin biraz da ütopik bir karakter olduğunu da düşünüyorum. Çünkü gerçekten içinde o kadar saf, o kadar hani kötülüklerden ve pisliklerden arınmış bir sevgi barındırıyor ki Nuriye karakteri. O yüzden ben bir, bir nebzede ütopik bir karakter olduğunu da düşünüyorum Nuriye karakterinin. Eğer ki okumalarınızı çeşitlendirmek isterseniz, farklı bir yazar daha öğrenmek isterseniz İlyas Efendiyev'in Söğüt Kemeri adıyla çevrilen bu kitabını da okumanızı tavsiye ediyorum. Şimdi gelelim videonun son önerisi olan kitabına. Biliyorsunuz bugüne kadar bazı okuma rehberi videolarında Alıntılarla Yaşıyorum V I P Premium özel Gold bölüm şeklinde sadece videonun burasına kadar izleyen ve buraya kadar benim konuşmalarıma sabreden arkadaşlara özel harika kitap önerilerinde bulunuyorum. Ve ya da işte videonun en özel kısımlarını bu videonun sonlarında söylüyorum. Çünkü buraya kadar izliyorsanız değerlisiniz ve o kadar hani hayatınızdan zaman ayırmışsınız on on beş dakika. Bunu önemli kılmalıyım diye düşünüyorum. İşte arkadaşlar aslında bu videoda önereceğim en güzel kitap bence İsmayil Şıhlı'nın Deli Kür adlı kitabı olacak. Hani gerçekten bu videoda sadece bir kitap okumak isterseniz İsmayil Şıhlı'nın Deli Kür adlı kitabını okuyabileceğinizi düşünüyorum.
Eğer ki böyle e, Tolstoy'un e, Diriliş gibi ya da böyle Savaş ve Barış gibi içerisinde sosyolojik mesajları da e, barındıran kitaplarını seviyorsanız Deli Kür kitabına bence bayılırsınız arkadaşlar. Çünkü bu kitapta sadece aslında e, Azerbaycan coğrafyası ya da oradaki böyle olaylar anlatılmıyor. Kitap birden böyle bazen Rus edebiyatına bile dönüşebiliyor Alexey Osipovich adındaki karakterle birlikte. Ve benim için bu kitabı çok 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 özel yapan yönlerden bir tanesi de şu oldu arkadaşlar. Kitaba ismini veren Kür aslında Azerbaycan'da bulunan bir nehir. Kura adında geçiyor ama Türkçe çevirisinde Kür adıyla söylüyoruz biz. Bu Kür Nehri o kadar özel bir nehir ki mesela e, kitaptaki karakterler böyle hüzünlendiğinde böyle sakin ve durgun akıyor. Ne bileyim kitaptaki karakterler böyle öfkelendiğinde e, birden böyle hışı, yani hışımla böyle akmaya başlıyor. Önüne her şeyi katıp gidiyor. Ya da işte ne bileyim böyle kitapta tutku veya şehvet olduğunda e, güneşin böyle kırmızılığı ona yansıyor, kırmızı gibi algılanıyor. Ya da işte kitapta böyle belirsizlik gibi şeyler olduğunda e, kürün suyu bulanıklaşıyor. Ya arkadaşlar şu an bunu söylerken şu an tüylerimin diken diken oluşunu görebiliyor mu kamera bilmiyorum ama hani gerçekten e, bunu söylerken e, çok çok heyecanlanarak söylüyorum. Ben hani kitapları ne kadar böyle e, yüzlerce kitap anlatsam da bu kanalda hala böyle e, kitapları çocuk heyecanımla okuyabildiğimi düşünüyorum. Bu yüzden Deli Kür kitabındaki bu nehrin e, psikolojisinin anlatılması bugüne kadar hiçbir kitapta görmediğim bir şeyi aslında görmemi sağladı. Bu kitabı özgün yapan şeylerden bir tanesinin kesinlikle bu olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Aynı zamanda bu kitabı benim için özel yapan yönlerden bir tanesi de ülkemizdeki köy enstitülerini belki duymuşsunuzdur arkadaşlar. Zamanında Hasan Ali Yücel'in kurduğu ve Fakir Baykurt, Mahmut Makal, Talip Apaydın, bunun gibi harika isimlerin, harika yazarların yetiştiği, harika öğretmenlerimizin yetiştiği kurumlar da aslında bu köy enstitüleri. Ne yazık ki sonradan bağnaz ve yobaz insanlardan dolayı bu enstitüler kapandı. Fakat aslında biz Deli Kür kitabındaki karakterlerde de, yani kitabın yarısından sonra karşılaşacağımız karakterlerde de çocukların eğitilmesi, çocukların okutulması, gelecek nesillere harika ve nasıl diyeyim sorgulayan nesiller bırakıl- bırakılabilmesi amacıyla bir mesaj verildiğini de görüyoruz. Bu yüzden ben bu kitabı çok özel bir yere koymak istiyorum arkadaşlar. Bu kanalda önerdiğim yüzlerce kitap arasında. Ve size şu söyleyeceğim son alıntıyla da yavaş yavaş videoyu tamamlamak istiyorum. Bu kitabın üç yüz on dördüncü sayfasında şöyle bir kısım geçiyor arkadaşlar. Onlar bizi konuşmayan adama çevirmek istiyorlar. Onlara boyun eğmeyenleri ise Sibirya'ya gönderiyor ya da halkından uzaklaştırıyorlar. Sen de bunlara katlanalım diyorsun şeklinde bir alıntı var. Yani burada Sibirya yerine Silivri koysanız bence direkt Türkiye'yi bulmuş olursunuz arkadaşlar. O yüzden bence kendi ülkemizdeki özgür düşünce ortamının olmamasında da Çok hani paralel yönler bulabileceğinizi düşünüyorum bu kitapla. E, bu videoda önerdiğim bir kitaplara bakmanızı ve yazarlardan mutlaka bir iki tanesini okumanızı öneriyorum kesinlikle. Evet arkadaşlar, size bu videoda harika kitaplar önerdim Azerbaycan Edebiyatı'ndan. Eğer ki bu edebiyat türüne ilginiz varsa, böyle farklı kitaplar, farklı ülke edebiyatları keşfetmek istiyorsanız en azından Deli Kür ya da Hophopname adındaki kitapları okursanız bence sizin açınızdan iyi olacağı kanaatindeyim. Çünkü bu kitaplar gerçekten size bir şeyler katar, size farklı yönlerden şeyler düşündürür arkadaşlar ve farklı bir ülke edebiyatı keşfetmiş olursunuz aslında. Dediğim gibi bu videoyu izleyen Azerbaycanlı takipçilerim lütfen kanalıma abone olmayı unutmasınlar ve bu videoyu da eğer sevdiyseler etraflarında böyle kitaplar hakkında ilgilenen, kitaplar, kitap okumayı seven, bunun gibi şeylere ilgi duyan Azerbaycanlı arkadaşlarıyla bu videoyu paylaşırsa ve onlar da kanalıma abone olursa çok mutlu olurum. Bu videoya da beğeni atarsanız beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.